E, paylaşımınız oldu. İsim de verelim hatta, Ünal Çeliköz.
Çeviköz.
Çeviköz değil mi? E, söylem değişikliği yaptığını e, ifade etmiştiniz. Önce sahip çıkmak, ardından önce e, eleştirmek, ardından e, sahip çıkmakla ilgili olarak ve en son sizi e, engellediğini beyan etmiştiniz.
Reddetmek.
Neler yaşandı?
Sosyal medyanın engelledi. Tabii.
Buyurunuz.
Ee, şimdi bu beyefendi farklı bir tipolojiye sahip. Emekli büyükelçi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin akil isimlerinden, tırnak işareti içinde söylüyorum, biri. Bu beyefendi özellikle uluslararası tartışmalarda Cumhuriyet Halk Partisi'ni bağlayan türde beyanatlarıyla meşhur. Ancak bütün yapmış olduğu değerlendirmelerde şöyle bir ortak bir özellik gördüm. Bu beyefendinin mesele ne olursa olsun, hangi uluslararası konu olursa olsun veya o uluslararası konunun öznesi hangi ülke olursa olsun, yaptığı açıklamalardan memnun olmayan bir tek ülke ve bir başkent var. Türk milleti ve Ankara. Beyefendinin yaptığı açıklamalardan memnun olan başkentleri burada saysam programı yetmez. Ama birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela Atina'da bu beyefendi çok meşhur. Erivan'da çok meşhur. Brüksel'de çok meşhur. Washington'da çok meşhur. Neden? Tüm değerlendirmeleri çünkü bu başkentlerin işine yarayan türden. En son bizim sosyal medyada bu beyefendiyle atıştığımız demeyeyim. Çünkü atışma iki taraflı olur. Beni yalnız başıma maç yapmaya sevk etti beyefendi. Bir açıklaması önüme düştü. Mavi vatanı sattırmayız. Acaba bir fake hesap mı diye açtım baktım. Mavi tıklı Ünal Bey'in kendi orijinal hesabı. Ya şimdi mavi vatanı sattırmayız. Çok güzel bir Türk milliyetçisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekilinden bunu duymak gurur verici.
Gurur verici bir ifade değil mi?
Çok güzel. E fakat bu beyefendinin çok kısa bir zaman önce Mavi Vatan'la ilgili uluslararası medyaya yapmış olduğu değerlendirmeleri de gördü bu gözler, bu kulaklar işitti. Ne diyordu orada bu beyefendi? Türkiye Mavi Vatan'da yayılmacı politikalar izliyor. Türkçesi,
İşgal etmek.
Türkiye Mavi Vatan'da kendi hakkının ötesine geçmeyle ilgili bir politikanın peşinde. Dolayısıyla Türkiye'yi durdurmak gerekiyor. Bizi kime şikayet ediyor?
Evet.
Şimdi bu beyefendi çok kısa bir zaman sonra dönüyor. Mavi vatanı sattırmayız diyor. Ya bunu bir satan varsa sizsiniz. Siz olmazsanız Allah'ın izniyle kimse bunu sat, satılmasına yönelik bir faaliyetin içerisinde olmayacak. Kimse buna cesaret de edemeyecek.